Hocalara geldik. 9. sınıf soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün coğrafyada neler yapacağız, neler? Bugün harita okuryazarlığı ile ilgili biraz soru çözelim. Harita nedir? Bir çizimin harita kabul edilmesi için neler gerekir? Özellikle izohips noktaları ile ilgili bilmemiz gerekenleri sorular üzerinden test edelim. O zaman hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Dünyanın tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün bir ölçeğe göre küçültülerek düzleme aktarılması ile elde edilen çizimlere harita denir. Buna göre bir çizimin harita olabilmesi için gibi şartlardan hangilerini bulundurmalıdır? Yani ben her çizime harita diyemem. Bir çizimin harita olması için bir kere düzleme aktarılması lazım. Neden? Dünya küresel, dünya küresel ama benim kağıdım düz. Yani düz bir kağıda bir kere ne yapmam lazım? Bir çizmem lazım, göstermem lazım. Onun için düzleme aktarma şart. Peki ölçek şart mı? Ölçeksiz çizimlere biz harita demiyoruz. Biz onlara ne diyoruz biliyor musunuz? Kroki diyoruz. Kroki. O zaman ölçek olacak mı? Olacak. Aldım. Peki her harita yer şekillerini göstermeli mi arkadaşlar? Hayır. Sadece tarım haritası olamaz mı? Sadece sınırlar olamaz mı? Bir çizimin harita olması için yer şekillerini gösterme zorunluluğu yok. Herhangi bir şeyi gösterebilir. Ama benden size tavsiye arkadaşlar. Bir çizimin harita olması için bir kere düzleme aktarma var mı? Var. Belli bir ölçek kullanılarak çizilmesi şart mı? Var. O zaman cevabımızı 1 ve 2 alacak mıyız? Alacağız. Ama ben bir tane daha söyleyeceğim. Bir çizimin harita olması için bir de ne lazım biliyor musunuz? Çizdiğiniz yerin kuş bakışı çizimi olması lazım. Yani böyle yatay çizerek değil de yukarıdan bakmalıyım. O zaman bir çizimin harita olması için ölçek şart. 1, yani küçültme oranı. 2, kuş bakışı görüntü şart. 3, düzleme aktarma şart. Onun için üçünü de alırdım öyle olsaydı. Şimdi cevabımız nedir? Denizli dedik. Bütün haritalarda az veya çok bozulmalar olur. Buna göre haritalardaki bozulmaların temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Neden haritalarda hata olur? Hocam hatasız harita var mı? Arkadaşlar hatasız harita yok. Bütün çizimlerde hata var. Az çok yani hata var. Ben bu hataları azaltmak için de bazı yöntemler, projeksiyon yöntemleri kullanırdım hatırlarsanız. Ama neden hata var? Bir kere dünyanın şekli asıl sebep. Arazinin engebeli olması asıl sebep. Neden hata var? Dünyanın şeklinin küresel olması. Bir çizimde hata neden var biliyor musunuz? Allah'ın emri diyoruz, dünyanın şekli.
Hocam okyanusu çizsem olur mu? Okyanus da küresel. Aynı. Her çizimde hata olur. Ana sebebi dünyanın şeklinin küresel olmasıdır. Bunu bilirsiniz. Yer şekillerinin engebeli olması bir sebep midir? Evet, bu da bir sebep ama yer şekilleri engebesiz de olsa, düz bir çöl de olsa yine hata var. Çünkü neden? Dünya küresel. Ana sebep budur. Haritaların küçültülerek çizilmesi, projeksiyon yöntemi çizilmesi, zaten projeksiyon yöntemi hataları azaltmak için var. Haritaların düzlem üzerine çizilmesi, zaten bunlar olması lazım ama dünyanın şeklinin küresel olması asıl hata sebebidir. Cevabımız nedir? Ankara dedik. Yukarıda gösterilen ya da yanda gösterilen projeksiyon yöntemi kullanılarak hazırlanan bir dünya haritası ile ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Hocam hangi çizim bu? Nasıl anlayacağım? Bakın burası dünya haritası, tamam doğru ama sol tarafa bakar mısınız? Bakın sol tarafa. Bak sol tarafta arkadaşlar bir silindir var değil mi? Bakın silindir direkt dünyanın içine geçirilmiş. Bu silindir dünyanın içine geçirilince şunu demek istiyor. Diyor ki dünyanın her yeri silindir şeklinde gibi düşünüp çizim yapılıyor. Ama bu silindirik projeksiyon değil mi? Silindirik projeksiyon dünyada nereye şu an teğet geçer? Bakın dünyayı bu silindirin içerisine attım. Boru gibi düşünün bunu. Dünyanın nereleri değdi? Dünyanın neresi bir boruya değdi? Değen yerleri nereler? Bakın değen yerler nereler? Bak boruya değen, temas eden yerler. Bakın tropikal kuşak. Onun için ekvatoral bölgelerde biz bunu daha çok kullanıyoruz. Silindirik projeksiyon. Peki hangisi yanlıştır diyor bu projeksiyonla ilgili. Silindirik projeksiyon yöntemiyle hazırlanmıştır. Doğru mu? Doğru mu? Doğru. Ekvator ve çevresindeki ülkelerde bozulma azdır. Evet az ama kutuplara gittikçe bozulma ne olur? Artar. En doğru yeri ekvator bunun. Doğru. Peki kutuplara yaklaştıkça bozulma artar. Aynen öyle. Biz de söyledik zaten. Tamamdır. Kutup noktaları haritada görülmez demiş. Acaba bakıyoruz görülmez mi? Kutup noktaları. Kutuplara yakın bölgeler olduğundan küçük gözükür diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir kere kutup noktası diye bir şey yok. Bakın üst taraf nokta değil de bir alan olmuş değil mi? Hani nokta yok. Nokta yok. Kutuplara yakın bölgeler, kutuplara yakın bölgeler olduğundan küçük mü yoksa büyük mü gözükür? Bakın önceden kutup noktalara bakın şöyle kutup çevresi şöyle darmış. Şimdi bu projeksiyonla çizersem ne oluyor? Bir anda ne oluyor? Büyüyor.
Ya da şu haritaya bakın. Bakın burada meridyenler arası 111 kilometre doğru. Tamam bakın kare kare. Ama bakın kutuplara gidildikçe meridyenler arası daralmamış. Hep geniş. Bak hep geniş. Gördün mü bak daralmıyor bak. Normalde meridyenler böyle mi çizilir? Bakın, bakın burada nasıl çizilmiş? Bak kare kare çizilmiş. Normalde böyle mi çizilir yoksa daralır mı? Daralır değil mi? Onun için kutuplara yakın olan bölgeler olduğundan küçük mü, olduğundan büyük mü? Büyüktür. Onun için bu yanlıştır. Kutup noktaları da zaten gözükmez. Nokta diye bir şey yok. Alan genişlemiş artık. Onun için cevabımız nedir? Edirne arkadaşlar. Bir ülkenin siyasi haritası ile aynı ebatlarda fiziki haritası çizildiğinde, aynı ebatlarda bir ülkenin iki tane haritasını çiziyorum. Bir tanesi siyasi harita, yani sınırları gösteriyor. Diğeri de aynı ebattaysa demek ki ölçekleri aynı. Ebatlar aynıysa ölçekler aynı, ayrıntı aynı. O da fiziki haritaymış. Birinci harita, ikinci harita. Verilen harita unsurlarından hangileri her iki harita içinde ortaktır? Yani düşün ki İstanbul'u çiziyorum. İstanbul'un siyasi haritası bu. İstanbul'un fiziki haritası bu. Haritaların boyutları aynı ama isimleri farklı. Biri siyasi, biri fiziki. Coğrafi koordinatlar ikisinde de aynı olur mu? İstediğin kadar çiz, bir yerin paraleli meridyeni değişir mi? Değişmez. O zaman ortak mıdır? Ortak. Kullanım amaçları, biri siyasi çizim, biri fiziki çizim. Bu ikisinin kullanım amacı farklı. Birinde sınırları gösteriyor, ilçe sınırlarını, ama diğerinde yer şekillerini gösteriyor. Bunlar bir kere kullanım amaçları aynı değildir diyoruz. Yön oku arkadaşlar, ikisinde de yön oku var mıdır desem mesela burada. Yön oku olabilir mi? Yön oku olabilir. Ya problem değil ama kullanım amaçları farklıdır. Lejandın içeriği arkadaşlar lütfen dikkat. Lejandın içeriği. Lejant ne? İşaret tablosu. Mesela siyasi haritanın lejandında der ki noktalar ilçe, daha küçükler mahalle, çizgiler demiryolu mesela. Ama fiziki haritanın lejandında mesela şu dağlardır, mesela şu akarsudur ya da şuna der ki tepelerdir, şuna işte zirvedir. Yani siyasi haritada gösterilen şeyle fiziki haritada gösterilen şeyler aynı değil. Onun için siyasideki anahtar yani lejant fizikideki anahtarla farklıdır. Onun için lejantların içerikleri de aynı olamaz arkadaşlar. Ama yön oku dediğimiz sonuçta kuzey değişmez ki, her yerde kuzey yukarı doğru. Anladık mı arkadaşlar? Mevzu bu. Onun için geldim 1, 3. Cevap nedir arkadaşlar? Bursa dedim.
Aşağıda Türkiye'nin iki farklı haritası gösterilmiştir. Bakın, birinci harita, ikinci harita. Az küçültmüş, çok küçültmüş. O zaman bu büyük ölçek, bu küçük ölçek. Doğru mu? O zaman bunda ayrıntı fazla mı hocam? Fazla. Bunda ayrıntı az. Bunda hata az mı? Arkadaşlar bunda hata az. Çünkü az müdahale etmiş. Ama burada hata daha çok olabilir. Burada hata fazla. O halde buna göre haritaların düzlem üzerinde farklı alan kaplamasının temel nedeni nedir? Sorumuz çok kolay. Neden biri büyük, diğeri küçük? Neden birini az küçültmüş, diğerini çok küçültmüş? Demek ki ölçekleri farklı. Örnek vereyim daha iyi anlamanız için. Mesela bunun ölçeği, örnek veriyorum, örnek sadece. Bunun ölçeği 1/200.000 ama bunun ölçeği 1/400.000 arkadaşlar. Değil mi? Mesela 400.000 diyorum. Hocam niye? Daha çok küçültmüş ki 400.000 defa küçültmüş ki iyice küçülmüş. Buradan olmuş, buradan olmuş, büyük kalmış. Demek ki ölçekleri farklı. Kullanım amaçlarının farklı olması değil. Coğrafi koordinatların farklı olması, çizim yöntemlerinin farklı olması, lejantları farklı, yoksa ölçekleri mi farklı? Biri koskocaman bir harita, diğeri küçücük kalmış. Demek ki bu ikinci haritayı daha çok küçültmüş. Cevabım nedir? Edirne. 1/400.000 ölçekli bir harita. 17 santimetre ile gösterilen bir karayolunun gerçek uzunluğu kaç kilometredir? Evet. 1/400.000 ölçekli bir haritada 17 santimetre gösterilmişse. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Ölçek hesaplamalarında çok basit bir yöntem var. Hiç formül ezberlemeyin. Bir formülümüz olsun, o da ne biliyor musunuz? Birin değerini bulmak. Mesela size desem ki pazardan 5 kilo elma aldım. Bilin bakalım kaç para desem. Şimdi 5 kilo elma aldım. Bilin bakalım kaç para verdim diyorum. Siz ne diyeceksiniz? Hocam 1 kilo elma ne kadar onu bileceğim ki onu da 5 ile çarpayım. Birin değerini bilmem lazım değil mi? Burada da aynı. Bakın 1 bölü 400.000 ölçekli bir haritada 17 santimetre gerçekte kaç kilometre eder denilmiş değil mi? Şimdi birin değerini bulacağım ki 17'yi de bileyim. Nasıl biliyorum biliyor musunuz? Böyle sorularda her zaman 5 tane sıfır siliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Niye hocam? Bu santimetreydi.
Ben santimetreden 5 sıfır silersem burası ne oluyor biliyor musunuz artık? Kilometre oluyor. Artık birin değerini ne yaptım? Buldum. 5 sıfır silersem 1 bölü 4 olur. 1 santimetre 4 kilometreyi gösterirse artık olay çok kolay, oran orantı. 17 santimetre kaç kilometreyi gösterir? X. 17 çarpı 4. Ne yaptım? 17 çarpı 4 68 yaptı arkadaşlar. Hepsi bu. Anlaştık mı? Nasıl yaptım? Her zaman kesir ölçekte 5 tane sıfır silersem, 5 sıfır silersem orası artık kilometre olur. 1'in değerini bulmuş olurum. 1'in değeri 4 ise 17'nin değeri kaçtır? 4 çarpı 17, o da ne yapar arkadaşlar? 68 yapar sevgili arkadaşlar. Problem yoktur inşallah. Geçiyorum. Aşağıda bir bölgenin eş yükselti eğrileriyle çizilmiş haritası verilmiştir. Yani burada bir izohips haritası var. Bakın aşağıda bir ölçek var. Kesir ölçek. Yön oku var. Yani yön kuzey verilmiş. Bununla ilgili bize sorular soracak muhtemelen. Yukarıdaki haritada aşağıdakilerden hangisi yoktur denilmiş. Doruk. Şimdi doruk ne biliyor musunuz? Haritanın en yüksek yerine biz doruk diyoruz. Doruk olması için bir küçük bir nokta olması lazım ya da bir zirve olması lazım. Şöyle çizilmesi lazım nokta. Mesela burada en yüksek yer acaba, tamam burası okyanus, burası yüksek ama en yüksek nokta burası mı, burası mı, burası mı, burası mı bilmiyorum. Bir tepe olacak, bir de nokta olacak. Burada nokta var mı? Yok, doruk yok. Sırt. Sırt ne? Bakın her taraf sırt zaten. Bakın şunlar sırt. Bakın denize doğru, okyanusa doğru bir, gördün mü? Kıvrım var. Görüyor musunuz? Sırt, böyle büklümler denize doğru olursa, yükseltinin azaldığı yöne doğru sırt diyoruz. Tamam, sırt var. Haliç var mı? Bakın akarsular denize dökülürken okyanuslar karanın içine doğru sokulmuşsa, bakın sokulmuşsa biz buna haliç diyoruz. Yani o güçlü gelgit etkisiyle birlikte o dalgalar çarpıp karanın içine sokulursa biz ona haliç diyoruz. Haliç var mı? Var. Geldim şelaleye. Hocam şelale var mı? Bakın akarsu geldi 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 geldi. O zaman şurada bakın izohipsler birbirini ne yapmış? Öpmüş. Yani iki izohips şöyle yaparsa, şu hareketi yaparsa burada ne demek biliyor musunuz? Burada dik bir eğim var demek. Kural bu. Tekrar söylüyorum. İki tane izohips birbirine değerse, teğet geçerse birbirini kesmez. Ama bak birbirine değerse, teğet geçerse Burada ne olur biliyor musunuz? Dik bir eğim olur. Dik bir eğim olur. Buradan da bir akarsu gelirse şelale olur arkadaşlar. Şelale. İşte orada ne olur arkadaşlar? Şelale. Geldim, geldi, geldi, geldi. İşte şurada şelale var. Hop uçurum. Doğru mu? Doğru. Hocam falez var mı? Falez denek. Denizin kenarındaki uçurumlara biz falez diyoruz. Bakın şu tarafa bakar mısınız? Dikkat edin. İki tane izoips birbirine değmiş mi? Değmiş mi? Değmiş mi? Değmiş. Peki birbirine değen iki tane izoips varsa burada dik bir eğim var mı? Var. Aşağıda da deniz, okyanus var. İşte biz buraya falez diyoruz. O uçurumlara biz falez diyoruz. Yalı yar diyoruz yani. Onun için ben burada falez de var mıdır? Vardır ama doruk yok dedik sevgili arkadaşlar. Anlaştık bence, unutmayın. Şu olayı lütfen unutmayın. İzoipsler değerse dik bir eğim var. Deniz kenarıysa falez. Değil mi? Eğer yok hocam bir akarsu dökülüyorsa şelale diyeceğiz. Ama önemli olan bu eğrilerin birbirine değmesi. Değmesi arkadaşlar. Bir bölgenin topografya haritası gösterilmiş. Hocam topografya ne ya? Yer şekillerini gösteren haritalara biz topografya diyoruz. Şimdi yine yön oku var. Yön var sonuçta. Ve aşağıda bir çizgi ölçek var arkadaşlar. Bir şeyin boyunu ölçmek için şöyle tutup kağıtla ölçebiliyorum burada. Sorumuzla ilgili bakalım bize ne demiş gençler. Sadece harita incelendiğinde bölgeyle ilgili olarak aşağıda verilen sorulardan hangisi cevaplanamaz? Cevaplanamaz. Şimdi eğim nerelerde daha fazladır? Geldim. İzoipslerde bu kural var arkadaşlar. İzoipsler birbirine yaklaşırsa eğim fazla. Mesela burada eğim fazla ama burada eğim az. O zaman ben burada eğimin nerede fazla olduğunu bulabilir miyim? Mesela denize doğru geldikçe eğim azalıyor. Ama bak doğuya doğru gelince eğim ne oluyor? Artıyor. Çünkü daha sık geçmiş. Bunun cevabı var mı? Var mı cevabı? Var. Bölgenin en yüksek yeri hangi yönde kalır? Bölgenin en yüksek yeri hangi yönde kalır? Geldim. Bak deniz burası zaten 0 metre. Burası 500 değil mi arkadaşlar? Burada geldim arkadaşlar. İşte bu şekilde geldiğim zaman mesela işte 250, 500, 750 ya da işte buraya geldim arkadaşlar işte 350, işte 700, işte buraya geldim 1050. Yani rakamlar önemli değil. Böyle yukarı doğru geldim, yükseldi, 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 yükseldi. En yüksek yer neresi oldu? Burası oldu değil mi? Bakın en yüksek yer. Bu bölge haritanın ne tarafında oldu? Kuzey doğusunda oldu değil mi? O zaman bunu da bulur muyum? Bulurum.
Ne tarafının daha yüksek olduğu. Akarsu hangi yöne doğru akmaktadır? Akarsu geldi, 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 geldi. Bakın şöyle akıyor. Bak böyle akıyor. Böyle. Şu yön, hangi yön, hangi yön? Güneybatı. Akarsu hangi yöne doğru akmış? Güneybatı. Cevabını buldum mu? Buldum. Tamam. Bölge hangi yarım kürededir? Bakalım paralel meridyen var mı? Hocam yarım küreyle ilgili bir şey var mı? Ama hocam kuzey yazıyor. Güney yarım kürede de kuzey yönü olamaz mı? Olabilir. Ben bunu bilmiyorum ki. Belki bu adam güney yarım kürede bir yerde, şuraya da kuzey koymuş adam. Güneyde de kuzey yönü var. Yarım küreyi bulmam için paralel meridyen olması lazım. Onun için ben burada hangi yarım kürede olduğunu bulamam. Sakın bu kuzeye bakarak hocam kuzey yarım kürededir deme. O zaman bu yanlış. Buna ulaşamadım. Akarsuyun kaynak kısmı hangi yükseltiler arasındadır? Akarsuyun kaynak kısmı dediğimiz neresi? Kaynağını aldığı yer. Aa, gördünüz mü? İzoips belli mi? Belli. Şu izoipsin yükseltisi mesela örnek veriyorum arkadaşlar. 170 metre ise örneğin. Demek ki 170 metreden kaynağını almış. Denize doğru gelmiş. Onu da rahat bir şekilde arkadaşlar bulabiliyorum. Onun için bunun da cevabını buldum. O zaman sorumuzun cevabı ne oldu? Yarım küreyle ilgili bilgi edinemedim. Cevap Denizli gençler. Diğer çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.